Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir güne, yeni bir videoma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de günlerden Aksaray Sevinçli Köyü düğüne gidiyorum. Dayımı da alacağım birazdan. Evden çıktım şu anda. Dayımı şimdi arayacağım, yola çıkacak. Dayımı arabaya bindirip gene koşturacağım. Bugün öyle bir plan kurdum. Geçen yaptım az oldu. Bugün birazcık daha hızlı versiyon yapacağım. Sizlerle beraber dayımı nasıl arabaya bindiriyorum bakın bir görün. Buraları biliyorsunuz bizim mahalleler. Dayımı aradım şimdi. Çıkıyorum yola diyor. Bakalım çıkmış mı? Dayıma dedim ki bak yolda beni bekletirsen daha geçenkinden daha hızlı sürerim dedim. Dur bakalım ne yapmış dayım, çıkmış mı? Çıkmadıysa çok fena koşturacağım dayım. Çıkmış vallahi, göz körü yolun sağında. Bekliyor aynı otobüs bekler gibi bekliyor dayım. Bakın şuna bakın.
Oğlum dur, dur. Allah. La oğlum dursana. Allah belanı vermesin ya. Oğlum vallahi diyorum düşüyorum. Vallahi attım lan düşerim. Vallahi lan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne oldu dayıcım?
Yürü git. Sinyal niye vermiyorsun oğlum? Adamlar arkandan geliyor orada. Çarparım arkadan ya.
Öyle mi?
Ya vallahi.
Gelsinler bari ya.
Ana. Aha o ne lan?
Bura bizim koyatları.
Lan lan. O ne lan?
Su adam yüzüne oldu. Çıktı ya yolda. Ne oldu?
Ne etti? Bilmiyorum ya.
Vallahi hazırlandık, giydik, kuşandık, düğünümüze gidiyoruz.
Ben de köpekler, ben de köpekleri möpekleri emzirdim.
Sen ne oldu ya? Evet.
Ondan sonra karnlarını doyurdum. Motor koydum geldim. Anamın yanına gittim.
İyi. İyi yapmışsın.
Anamın ekmek.
Dinlendin mi bugün?
Oo iyi oldu ya.
Öğlen başlaması iyi oluyor lan.
Kahvaltıyı da yaptık böyle evde.
Ebemden mi yaptın?
Yo ben evde yaptım.
Değil mi?
E ben ekmek aldım gittim ya. Kaç gündür belli ettiriyor.
Ha.
Ekmek al ekmek al diye bunu diyordum.
İlken gidiyor ya.
Ha böyle. Böyle iyi ya. Senin adam gidiyor.
Necip abi selamlar.
Necibağın Necibağın bizi bulamıyor.
Uzaklardayız ya.
Öyle bakacağız.
Arkadaşlar düğünümüze geldik. Sistemlerimiz kurulu. Romorkunun üstündeyiz. Bahçede çalıyoruz. Kır düğünü gibi. Sen de çekin mi? Bir selam söyle izleyicilerimize.
Şu anda Hasan abiyle cihazımızı kurduk. Oturuk.
Evet.
Başlayacak yarım saat sonra.
Adamsın. Bayrağımız da dalgalanıyor.
Türkiye genelinde Sinan'ın tanımadığı çalgıcı yok.
Sinan'ın mı? Sinan iyi ya, Sinan tabii.
Adıyla namıyla duyulmuş bir kişi.
Evet.
Düğünü şenlendiren Sinan.
Esas. Sinan adam ya. Sen ne diyorsun dayı, nasıl? Son durum.
He?
Son durum.
Şimdilik iyi oğlum. Şimdilik, şimdilik uçmazsa iyi. Uçarsa ne yitirdim ne yitirdim.
Uçmaya da uçmaz.
Uçmaz herhalde.
Sevda nedir bilmeyenin vay haline vay. Sevda nedir bilmeyenin vay haline vay. Karlar yağar dağlarına vay haline vay vay, vay haline vay, vay haline vay vay, vay haline vay. Benzi solup Yeni vay haline vay. Benzi solu gülmeyenin vay haline vay. Akan yaşı silmeyenin vay haline vay vay, vay haline vay. Vay haline vay vay, vay haline vay. Bulup yari almayanın vay haline vay. Bulup yari almayanın vay haline vay. Bağda gülü kalmayanın vay haline vay vay, vay haline vay. Yar aşkıyla çalmayanın vay halına vay. Yar aşkıyla çalmayanın vay halına vay. Karlar yağar dağlarına vay halına vay vay, vay halına vay. Vay halına vay vay, vay halına vay. Dayım yine kıymalının başında. Dayımın şansına gittiğimiz düğünlerde de kıyma çıkıyor.
Gittiğimiz bu sene var ya.
Dayımın da
Bu sene kıymalı ayıymış herhalde.
yaşadın ama dayı bu sene ha, kıyma <laughs> şansına da hep gittiğimizde de kıymalı.
Bu sene kıymalı ayıymış.
Değil mi?
Kıymalı ya da hiç çoğu demez ben. Bundan kaçıncı paket yiyişin dayı?
Bundan dört.
Dört mü maşallah.
Daha iki bir daha var.
Daha bir daha mı? Onda mı yiyeceksin? Maşallah. Aç değilsin ama değil mi dayı?
Gereken yediydim.
<laughs> Gelirken de sucuk yemiş daha arkadaşlar. Allah'tan sucuklu ekmek yemiş arkadaşlar.
Sucuklu, sucuklu ekmek yedim.
Allah'tan. Ya bir de yemeseydi.
Koca somun yedim.
O da sonra mıydı?
Dörtte burada şey yedim.
Kıymalı maşallah. Allah'tan yemişsin gelmişsin dayı bugün.
Aynen.
Normalde şöyle paket halinde getiriyorlar. Adam başı bir tane. Daima beş tane. <laughs>
İstedim daha.
Neyse dayıcım sana afiyet olsun o zaman.
Oyna da boylarına bakayım vay vay. Gerdanına liraları takayım vay vay. Halime'nin çayda buldum izini. Aldım yaşmanı da öptüm yüzünü. Haydi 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 da yüzünü vay vay. Ben de sevdim o zalimin kızını. Usul boylarına kurban olurum. Yavaş oyna boylarına bakayım vay vay. Gerdanına liraları takayım vay vay. Var üstüne.
Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi de? Bana yardan vazgeçerler, yar şirindir geçilir mi de? Aman desinler desinler, şeker yesinler, şu kış olana baygın desinler. Aman ben yandım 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 yandım, bir selvi boyluya bağlandım kaldım.